Merhaba Ya Otomak izleyicileri. Sizler için bu hafta teste aldığımız modelimiz DS4 Crossback. DS bildiğiniz gibi daha önce Citroen bünyesinde bulunan bir modelken artık PSA grubunun aldığı yeni karar sonucunda yeni bir marka haline geldi. Yani DS artık bir marka, bir otomobil modeli değil. Test konuğumuz DS4 Crossback'in isterseniz öncelikle dış tasarımından biraz bahsedelim. Hemen aracın önündeyken önüne biraz bakalım. DS markasına özel olarak tasarlanmış piyano black ve nikelaj malzemelerden oluşturulan yeni bir ön ızgara var. Onun dışında mercekli LED gündüz farları eklenmiş far grubu yer alıyor DS4'te. Otomobilimiz biliyorsunuz DS4'ün Crossback modeli. Bir takım farklılıklar var normal standart DS4'e göre. Ancak bu farklılıkları daha çok yan tarafta ve arka tarafta algılayabiliyorsunuz. İsterseniz bir de yan tarafına bakalım. Evet, otomobilimizin ön tarafında DS4 Crossback'i DS4'ten ayıran bir takım özellikler olduğundan bahsetmiştik. Bunlar tasarımsal bir özellikler diyebiliriz. Aslında DS4 Crossback biraz daha bu otomobilin daha aksiyon versiyonu diye konumlandırılabilir. Çok arazi kabiliyetleri olmamasına rağmen biraz daha arazi görünümlü ve aksiyon versiyonu diye tabir edebiliriz. Ne gibi değişiklikler var standart DS4'e göre? Çamurlukların üzerindeki dodiklerde yer alan siyah plastik parçalar hem ön hem de arka tarafta. Bütün camları çerçeveleyen nikelaj çıtalar yer alıyor. Ve farkındaysanız camlar geriye doğru yükselen bir yapıya sahip ve tam bir bıçak gibi arka camın sonunda bitiyor. Ayrıca arka kapı kolları da hemen üst kısma gizlenmiş ve böyle açtığınız zaman çok değişik bir formu var. Arka camın sonunda kapı açma kısmıyla tamamlanan böyle bir bıçak teması gibi bir tasarım oluşturulmuş. Ayrıca tavan üzerinde sportif tavan rayları yer alıyor. Tıpkı bir arazi, bir SUV otomobil gibi. DS serisinin bundan sonraki modellerinde göreceğimiz standart DS4'te de bu mevcut. B sütunu da tıpkı ön taraftaki ön ızgara gibi parlak piyano bilek parça tarafından tasarlanmış ve DS logosu hemen bu parçanın üst kısmına konumlandırılmış. Otomobilimizde 17 inç jantlar bulunuyor ve siyah çok sportif bir jant grubu bulunuyor. Standart DS4'e göre farklı olarak biraz daha yükseltilmiş otomobilimiz. Farkındaysanız özellikle arka tarafta çamurluk arasındaki genişlik oldukça fazla. Standart versiyonda bu mesafe 30 milim daha kısa, yani daha alçak bir yapıya sahip. Bahsettiğimiz gibi daha bir arazi otomobili gibi gözükmesi adına Böyle bir görünümü var DS4 Crossback'in. Arka tarafına bakalım. DS4 Crossback'in arka tarafına geçtiğimizde de bu yüksek yapıyı çok rahatlıkla fark edebiliyoruz. Arka tarafına şöyle genel olarak baktığımızda çok yuvarlatılmış bir görünümü var. Yani çok yuvarlak bir tasarımı var. Stop grubu karartılmış. Logonun hemen altında bir Crossback yazısı bulunuyor bagaj kapağının üzerinde. Ayrıca bu yüksek yapısının yanında arka tamponunda otomobille bütünleştirildiğini söyleyebiliriz. Yani ayrı bir tampon görünümünde değil. Ayrıca tamponların iki köşesinde de ters C şeklinde konumlandırılmış oyuklar yerleştirilmiş. Bu oyukların hemen alt kısmında ise reflektörler yer alıyor. Bagaj kapağını açtığımız anda DS4'ün 359 litrelik bagaj hacmi bizi karşılıyor. Şimdi dilerseniz otomobilimizin içine geçelim. Sürüş dinamikleri, teknik özellikleri ve iç tasarımını biraz da inceleyelim. Evet, DS4 Crossback'in içine geçtik ve kısa bir sürüş gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Ancak öncelikle teknik özelliklerinden bahsetmeden önce biraz iç tasarımından bahsedelim. İç tasarımında bazı detaylar Citroen C4'ü çok andırıyor DS4 Crossback'te. Mesela aslında direksiyon simidi sadece logosunu kaldırıp bir Citroen logosu koyduğunuz zaman birebir aynı. Zaten DS ve Citroen aynı grup, yani PSA grubunda olduğu için ve ayrıca gruptaki diğer marka Peugeot'dan da daha fazla yakınlıkları olduğu için bu da çok normal bir durum aslında. Genel olarak kokpite göz attığımızda sürücü odaklı bir tasarımı olduğunu söyleyebiliriz. Üst kısmında, kokpitin üst kısmında yumuşak dokunuşlu malzemeler kullanılmış. Yani kalitesi oldukça iyi. Alt kısımda ve havalandırma kanallarının etrafında, ayrıca multimedya ekranının alt kısmındaki bölümde mat parçalarla, kimi plastik, kimi metalik mat parçalarla sportif bir görünüm kazandırılmış. Konsolun ortasında bir multimedya ekranı yer alıyor. Bu multimedya ekranı tıpkı günümüzdeki diğer otomobiller gibi otomobille ilgili birçok ayarları yapabileceğiniz, müzik sistemiyle ilgili ayarları kontrol edebileceğiniz bir ekran. Navigasyon tuşu var otomobilimizde ancak navigasyon sistemi yüklenmemiş. Otomobilimizde arka park sensörleri yer alıyor ancak bir geri vites kamerası yok. Yani bir geri vites kamerası eklenmemiş. Aslında bu tarz biraz daha böyle premium demeyelim ama premium altına oynayan bir marka için aslında bence büyük bir eksiklik bu geri vites kamerasının olmaması bizim gözümüze çarpan. Derinlik hissi katılmış sade bir gösterge paneli var. Yakıt göstergesi ve takometre dijital olarak tasarlanmış ancak kilometre saati analog. Yalnız bu analog kilometre saatinin içerisinde ise gene dijital bir kısım var. Ufak bir dijital kısım var. Buradan da otomobille ilgili değerlere ulaşabiliyorsunuz. Hem bu ortadaki dijital kısım hem de diğer göstergelerin renkleri istediğiniz gibi değiştirilebiliyor. Buradaki iki buton sayesinde, gene gösterge panelinin üzerinde yer alan iki buton sayesinde. Direksiyondan bahsetmiştim. C4'ünkiyle birebir aynı bir direksiyona sahip. Direksiyonun üzerinde yani oldukça ergonomik bir direksiyon aslında. Görünüşü de hoş. Hem müzik sistemini hem de cruise kontrol ve hız limitleyicisini kontrol edebileceğiniz düğmeler yer alıyor. Aslında otomobilimizin iç mekanı C segmentinde hatchback model için çok dar diyemeyiz. Arka tarafta özellikle diz mesafesi dışarıdan baktığımızda böyle bir otomobil için oldukça iyi. Mesela çünkü tavan kısmı geriye doğru sportif bir görünüm kazandırmak için eğimli. Ama gene de baş mesafesi çok dar diyemeyiz otomobilimiz için. Sportif bir görünüm kazandırmak adına, iç mekana da sportif bir görünüm kazandırmak adına tavan kaplaması siyah olarak dizayn edilmiş. Bu siyah tavan kaplaması evet spor otomobillerde çok kullanılıyor. Ancak şöyle bir durum oluşturuyor. Bu da bir gerçek. İçeriye daha böyle kasvetli, çok da ferah olmayan bir alan oluşturuyor. Özellikle arka koltuklarda oturanlar için. Ama tabii spor otomobil kullanıcılar için de oldukça sportif bir görünümü var. DS4 Crossback'in dışında da yan tarafında bahsettiğimiz gibi arka kapı kolları kapıların içine gizlenmiş. Yani gözükmüyor. Tıpkı bir kupe otomobil gibi. Otomobilimizin arka kısmı da aslında bir kupe otomobil gibi. Neden mi? Aslında alan bir kupe otomobile göre geniş ama karartılmış arka camlar ve tavan döşemesi kasvetli bir ortam yaratıyor. Ayrıca bu ortamın yanı sıra arka camları da açılmıyor DS4 Crossback'in. Açıkçası bu otomobilin arka camlarının açılmamasına çok bir anlam veremedik. Ama tasarımsal bir detay. Yani markanın tercih ettiği tasarımsal bir detay olduğunu söyleyebilirim. Tavan döşemesi iç kısımdaki ferahlığı azaltmış diyoruz ama ön tarafta oturanlar için, yani sürücü ve yanındaki yolcu için aynı şeyi söylemek pek mümkün değil. Yine daha önceki C4 modelinde, C4 Picasso'da kullanılan ön camda yer alan gölgeliklerin geriye kadar ve ileriye kadar alınabilme özelliği, yani geri ileri alınabilme özelliği sayesinde ön cam oldukça ferah bir hal alıyor. Ön tarafta oturanlar sanki bir akvaryumun içinde gibi hissediyorlar otomobilin içerisinde kendisini. En azından ben öyle hissettim. Test otomobilimizin bir de Eco modu var. Aslında bu Eco modu şu anlama geliyor. Start Stop sistemi. Yani hemen bu ön konsolda sürücünün sol tarafındaki buton grubunda yer alan Eco Off düğmesiyle bu Start Stop sistemini devre dışında bırakabiliyoruz istediğimiz zaman.
DS4 Crossback'in iç tasarımı ile ilgili bahsedeceklerimiz bu kadar. Dilerseniz biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Test otomobilimizde 1.6 litre hacminde dizel bir motor var. Bu motor 120 beygir güç, 300 Nm tork üretiyor. Ve bu dizel motor 6 ileri grubun yeni tam otomatik EAT6 şanzımanı ile kombine edilmiş. Bu şanzıman oldukça konforlu, onu söyleyebilirim. Vites geçişlerini neredeyse hissetmiyor gibisiniz. Çünkü tam otomatik bir şanzıman. DS4'ün eski neslindeki otomatik şanzımana göre kıyaslayacak olursak şu an otomobilimizde kullandığımız otomatik şanzımanı %40 oranında daha hızlı vites geçişlerine sahip. Çok da sarsıntısız olduğunu söyleyebilirim. Yani hem konforlu hem de daha performanslı bir şanzıman bu EAT6 şanzıman. Daha önce test ettiğimiz Peugeot 208 modelinden de hatırlayacağınız gibi. Vites topuzumuzun hemen sol tarafında üzerinde S işareti ve kar işareti olan iki tane düğme var. Bu düğmelerden bir tanesi S işaretli olan düğme sport modunu almaya yarıyor şanzımanımızı. Kar işareti olan düğme ise şanzımanımızı kar moduna geçirmeye yarıyor. Fabrika verilerine göre DS4 Crossback şu an kullandığımız dizel motoru ve otomatik şanzımanı ile 100 kilometrede ortalama 3.9 litre yakıt tüketiyor. Biz yaklaşık olarak bu otomobili 4 gündür test ediyoruz. Ve test sürüşlerimiz esnasındaki ölçümlemelerimize göre ortalama 5 litre yakıt tükettiğimizi söyleyebilirim. Ama tabii şehir içerisinde oldukça soğuk bir havada, hatta karlı bir havada ve şehir içi trafiğinde kullandığımız için bu değerlere çıkmamız gayet normal. Zaten bildiğiniz gibi otomobil markalarının belirttiği fabrika verilerine ulaşmak çok zor. Hatta imkansız diyebilirim. Çünkü tamamen ideal ortamda yapılmış testler bunlar. Bu değerlerin bulunabilmesi için yapılan testler. Dolayısıyla otomobilimizin ortalama bizim ölçümlerimize göre oluşan ortalama 5 litrelik yakıt tüketiminin de oldukça makul olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda hem bu kadar makul bir değere imza attığı gibi oldukça da performanslı da bir motor bu. DS4 Crossback'te kullanılan motor. Bu 4 günlük süre içerisinde açıkçası dışarıdan gelen meraklı bakışları da üzerimize toplamayı başardık. Bir başka testte yine birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.